İki dakikada bilime hoş geldiniz. Tenis maçlarında sayıların çok enteresan biçimde verildiği sizin de dikkatinizi çekmiştir. Gerçekten de çok gariptir. İngiltere'de kraliyet ailesinin gidip teşrif ettiği tenis kulüplerinin çim kortlarında hakemin birden "Love on beş" diye bağırması. Burada aslında kastettiği sayıların sıfır on beş olmasıdır. İyi de sıfırın aşkla ne ilgisi var? Cevabı günümüzden dört yüz yıl geride saklı. Tenisin atası Jeu de Paume denen oyunda. Fransa'dan çıkan bu top oyunu tüm Avrupa'ya yayılmıştı. İngiltere, Almanya, İspanya ve hatta Hollanda'da top salonu denen mekanlar vardı. Jeu de Paume çok sevilmişti. Paume avuç içi anlamına geliyor. Çünkü başlarda topa elle vuruluyordu. Raketler, file ve hakem falan çok sonralar ortaya çıktı. Sadece oyun sahası değil, Jeu de Paume'un kuralları da tenistekinden farklı ve daha karmaşık. Örneğin servis dolaylı olarak atılıyor. Dönemin hemen hemen tüm oyunları gibi bu oyunda parasına oynanıyor. Kaybedilen ilk top için on beş dinar ödeniyor. Bir sonraki topun kaybedilmesi halinde on beş dinar daha. Böylece oyun sıfır otuz oluyor.
Steht dann null zu dreißig. Diese
Ama bu ilginç sayım tarzı sonradan tenise de uygulanmış. Ama günümüze ulaşan hiçbir belgede İngilizlerin sıfır yerine love yani aşk dediklerine dair bir kayıt yok. Kelimenin kökeni dinsel çevrelerde. Katolik İspanyollar çok sayıda Hollandalıyı vatanından etmiş, onları uzaklara sürmüşlerdi. Bazıları İngiltere'ye kaçtı ve adayı kendi kültürleriyle zenginleştirdiler. Sürgün Hollandalıların etkisi kendini İngilizlerin oyun sahalarında da gösterecekti.
Spielfeldern prägen.
Bir oyuncu mağlup durumdayken bile aslında ne için oynadığını çok iyi biliyordu. Böyle bir durumda parasına değil, şerefine oynuyordu. Para aradan çıktığında geriye şeref kalıyordu. Yani Flemenkçe'de love denilen kelime. İngilizlerin Hollandalılardan aldıkları bu kelimeyi bugün teniste hala duyuyoruz. Şeref söz konusu. İyi ki de öyle. Çünkü bu oyunda sevginin veya aşkın hiçbir değeri olmazdı.